Merhaba arkadaşlar, konnichiwa minasan. Bugün Japonca dersimizin 13. bölümüyle sizlerleyim. Nihongo Noryoku Shiken yani Japonca yeterlilik sınavının N5 dediğimiz en düşük derecesini kitabını sizlerle çözeceğim. Bakalım ne gibi sorular var. Evet arkadaşlar, şimdi Nihongo Noryoku Shiken yani Japonca yeterlilik sınavı ile ilgili soruları çözmek istiyorum. Sınavla ilgili eğer ne olduğu hakkında bir fikri olmayanlar için şu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Yine geçen gün yüklediğim Japonca yeterlilik sınavı N5 soru çözümleri videomu da izlemeyi unutmayın. Bu videoda ben kelime ve kanji sorularına cevap vermiştim. Bugün de yine aynı şekilde kelime ve kanji sorularına cevap vereceğim. Fakat diğer videodan farklı olarak bugün boşluk doldurmayı yapacağız. Diğer videoda kanji sormuştum. Kanjinin okunuşunu sormuştum. Bu videoda ise boşluk doldurmayı soracağım. Çünkü kanji ve kelime bölümünde boşluk doldurma olan sorular da bulunmaktadır. O yüzden bugün bu tarz sorulara ağırlık vereceğiz. Hazırsak başlayalım.
昨日は4日、今日はです。昨日は4日、今日はです。
Seçeneklere bakalım.
2日、5日、9日、20日。
Evet arkadaşlar, bu soruyu çözebilmek için ayın biri, ayın ikisi gibi kelimeleri bilmemiz gerekiyor. Japonca'da ayın biri, ayın ikisini söylemek için bazı özel kelimelerimiz var. Size şimdi ayın birinden ayın 10'una kadar sırayla söylemek istiyorum. Öncelikle ayın biri tsuitachi, ayın ikisi futsuka, mikka, yokka, itsuka, muika, nanoka, yoka, kokonoka ve toka olmak üzere ayın birinden ayın 10'una kadar söyledim. 11. günden itibaren sayının sonuna nichi ekliyoruz arkadaşlar. Mesela 15 için jugo nichi, 12 için juni nichi gibi. Fakat kural dışı bazı günlerimiz var. Bunlar 4 ile biten günler, 9 ile biten günler ve 20 sayısı arkadaşlar. 4 ile biten günler mesela 14 için juyokka, 24 için nijuyokka gibi yokka geliyor arkadaşlar. 9 için de aynı şey geçerli. Mesela 19 için jukunichi, 29 için nijukunichi gibi sonu 9 ile biten günlere kunichi geliyor arkadaşlar. Son olarak ise 20, ayın 20'si hatsuka oluyor. Bunları ezberlerseniz ayın günlerini söylemekte bir sıkıntı çekmezsiniz. Bugünkü sorumuz da bu ayın günleriyle ilgili. Kino daha önceki derslerimde çıkmıştı. Dün anlamına geliyordu. Kino wa dün demek, yokka ise biraz önce çıktığı gibi ayın 4'ü demek. Kyo ise bugün demek. Kyo wa bugün anlamına gelmekte. Yani soruda Dün ayın 4'ü, bugün ise ayın kaçı gibi bir sorumuz var. Hemen seçeneklere bakalım. Futsuka ayın 2'si demek, Itsuka ayın 5'i demek, Kokonoka ayın 9'u demek, Hatsuka ise ayın 20'si demek. Kino yani dün ayın 4'ü ise bugün ise ayın 5'idir değil mi? Yani cevabımız Itsuka olacak arkadaşlar. Itsuka ayın 5'i demek, yani doğru cevap 2 şıkkı olmaktadır. Hemen ikinci sorumuza geçelim.
暗いので電気をました。暗いので電気をました。
Seçeneklere bakalım.
電気をきました。電気を行きました。電気をつけました。電気を上りました。
Hemen cümlemize bakalım. Kurai demek karanlık demek. Bunun tam tersi yani aydınlık için akarui sıfatını kullanıyoruz. Daha sonra nodemiz var. Bu node arkadaşlar belki daha önce karayı da duymuşsunuzdur. Bu node ve kara dolayı, sebebiyle, nedeniyle anlamına gelmektedir. Node ile kara'nın farkı ise node karaya göre biraz daha resmi ve kibar cümlelerde kullanılmaktadır. Yine eğer ki node'den önce fiil geliyorsa bu fiil çekim yapmadan önceki sözlük halinde yani iku veya kuru gibi sözlük halinde kullanılır. Node'den önce eğer ki sıfat ise bu i sıfatı mı yoksa na sıfatı mı buna bakılır. Eğer ki i sıfatı ise mesela atarashi yani yeni anlamına gelen i sıfatı gelmişse bunun arkasına hiçbir şey gelmeden node geliyor arkadaşlar. Mesela atarashi node yeni olduğundan anlamında. Fakat eğer ki na sıfatı ise na geliyor arkadaşlar node'dan önce. Mesela kire na yani güzel anlamına gelen na sıfatımız varsa kire na node oluyor. Yani araya na geliyor. İ sıfatı ise hiçbir şey gelmiyor. Eğer ki node'den önce isim geliyorsa na sıfatıyla aynı şekilde araya na geliyor arkadaşlar. Mesela teburu yani masa ise teburu na node oluyor. Araya na geliyor. Kurai yani karanlık i sıfatı olduğu için araya hiçbir şey gelmiyor. Kurai node karanlık olduğundan. Devam ediyoruz. Diğer kelimemiz denki. Denki arkadaşlar elektrik demek fakat bunun başka anlamları da var. Bir anlamı elektrik, diğer anlamı ise elektrikle çalışan ışık anlamına gelmekte. Burada arkadaşlar ikinci anlamı yani ışık anlamı da kullanılmaktadır. Denki o yani ışığı demek ve maştamız var. Maşta geçmiş zamandı. Hemen seçeneklere bakalım. İlk seçeneğimiz ki yani kimaşta. Kimaşta geldi anlamına geliyor. Bak, öznesine göre geldim veya geldin gibi anlamları var. Kurudan kimaşta olmuş arkadaşlar. Geçmiş zaman dersimde bunu anlatmıştım size nasıl olduğunu.
Yani geldi anlamına gelmekte. İkinci şıkkımız ise iki, iki maçta, iki maçta gitti, gittim anlamına geliyor. İku fiilinden iki maçta olmuş. Daha sonra tsuke var. Tsukemashita arkadaşlar bunun birçok anlamı var. Mesela yapıştırmak veya vermek gibi birçok anlamı var. Bu anlamlardan bir tanesi de ışığı açmak anlamında kullanılmakta. Denki o tsukemashita dediğimizde ışığı açmak, ışığı yakmak anlamında kullanılmakta. Yani doğru cevap 3. şık. Kurai no de denki o tsukemashita. Karanlık olduğundan ışığı açtım, ışığı yaktım anlamında. Son olarak dördüncü şıkka bakalım. Noborimashita var. Noboru arkadaşlar tırmanmak demek. Noborimashita ise tırmandım veya tırmandı anlamına gelmekte. Bundan önce ni geliyor? Mesela Fujisan ni noborimashita. Fuji dağına tırmandım gibi. Tırmandığınız şeyden sonra ni koyduktan sonra noborimashita diyorsunuz. Mesela yama ni noboru, dağa tırmanmak, ki ni noboru, ağaca tırmanmak gibi ni geliyor. Bunu da unutmayın lütfen. Hemen diğer soruya geçelim.
このケーキはとてもです。このケーキはとてもです。
Seçeneklere bakalım.
とても甘いです。とても忙しいです。とても早いです。とても強いです。
Hemen kelimelere bakalım. Kono keiki wa dediğimizde bu pasta anlamına geliyor. Resimde de var zaten. Bu arada Japonca'da pasta dediğimizde makarna anlamına geliyor. Bu da ilginç bir bilgi. Kono keiki wa bu pasta, totemo çok demek. Daha sonra boşluğumuz var ve des var. Yani dır anlamına gelmekte. Hemen seçeneklere bakalım. Amai tatlı demek, isogashi meşgul demek, hayai ise hızlı veya erken demek, tsuyoi ise güçlü demek. Öznemiz pasta olduğu için doğru cevap amai yani tatlı anlamına gelen birinci şıkkımız arkadaşlar. Kono keiki wa totemo amai desu. Kono keiki wa totemo amai desu. Bu pasta çok tatlıdır anlamına gelmektedir. Hemen diğer soruya geçelim.
机の上に本が3あります。机の上に本が3あります。
Seçeneklere bakalım.
本が3人あります。本が3台あります。本が3枚あります。本が3冊あります。
Hemen kelimelere bakalım. Tsukue no ue ni masanın üzerinde demek. Hon ga san arimasu. Masanın üzerinde 3 tane kitap varmış ama bize burada kitabı nasıl sayacağımızdan bahsediyor. Biliyorsunuz ki Japonca'da sayaçlar var. Biz de sadece taneyle deyip her şeyi taneyle diyebiliyoruz. 3 tane kitap, 3 tane kalem, 3 tane kağıt diyebiliyoruz ama Japonca'da bu sayaçlar değişiyor arkadaşlar. Gerçekten bin bir türlü sayaç var arkadaşlar. Mesela bir tane mürekkep balığını çiğ iken başka türlü söylüyoruz. Kuruttuktan sonra başka türlü söylüyoruz. Sushi yaptıktan sonra başka türlü söylüyoruz. Gerçekten çok fazla sayaç var. Fakat şu anda hepsini bilmenize gerekmiyor. N5 için sadece birkaç sayacı bilseniz yetiyor.
Hemen şıklara bakalım. Öncelikle nin var. Bu nin arkadaşlar kişileri, insanları sayarken kullanıyoruz. Fakat burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Bir kişi veya iki kişi dediğimizde biz bunu insan kanjisiyle yazsak da, yani bir ve insan kanjisiyle yazsak da biz bunu hitori diye okuyoruz arkadaşlar. İki kişi için ise futari diye okuyoruz. 3 kişiden itibaren sannin, yonin, gonin diye devam ediyor. Yani sayı ve nin diye okuyabiliyorsunuz. Fakat bir kişi ve iki kişi için hitori ve futari diye okuyoruz. Bunu sakın unutmayın. O yüzden şu anda sannin diyoruz. Yani 3 kişi olarak okumamız mümkün. Diğer şıkka geçiyorum. Diğer şıkta dai var. Bu dai da bir sayaç ve genel olarak iki şeyin sayımında kullanılıyor. Birincisi araba veya bisiklet gibi bindiğimiz şeyleri biz dai ile sayıyoruz. İchi dai no kuruma mesela bir tane araba derken dai diyoruz. Yine aynı şekilde elektronik aletleri biz dai ile sayıyoruz. Mesela televizyon veya telefon gibi elektronik aletleri dai ile sayıyoruz. İchi dai no terebi dediğimizde bir tane televizyon anlamına geliyor. Diğer şıkkımız ise mai. Mai ince şeylerin sayımında kullanılıyor. İnce şeyler derken mesela kağıt, selpak, işte t-shirt, CD gibi ince şeylerin sayımında mai kullanıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Son şıkkımız satsu. Satsu ise kitap, defter, sözlük gibi hani ansiklopediyi sayarken kullandığımız cilt gibi bir anlamı bulunmakta. Bu arada ansiklopediye hyakkajiten diyoruz Japonca'da. Mesela 3 cilt ansiklopedi demek istiyorsam san satsu no hyakkajiten demem mümkün. Yani anladığınız gibi bu sorunun cevabı 4. Kitap olduğu için satsu diyoruz. Tsukue no ue ni hon ga sansatsu arimasu. Tsukue no ue ni hon ga sansatsu arimasu diyoruz. Hemen diğer soruya geçelim.
私は出かけるときにをかぶります。私は出かけるときにをかぶります。
Seçeneklere bakalım.
靴をかぶります。帽子をかぶります。服をかぶります。メガネをかぶります。
Hemen kelimelere bakalım. Watashi wa dekakeru toki ni. Watashi wa ben demekti. Dekakeru dışarı çıkmak demek. Dekakeru toki ni dışarı çıktığım zaman anlamına geliyor. Burada bir tane yeni bir kelimemiz var. Tokini diye. Bu arkadaşlar zaman anlamına geliyor. Bir şey yaptığım zaman anlamına geliyor ve bundan önceki fiil yalın halde, yani sözlük halinde kullanılıyor. Mesela iku tokini gittiğim zaman, taberu tokini yediğim zaman gibi tokini'den önce gelen fiilimiz yalın halde olması gerekiyor. Watashi wa dekakeru tokini ben dışarı çıktığım zaman o kaburimas. Bir şeyleri kaburimas diyor ama bu öncelikle kaburimas demek giymek anlamına geliyor. Yalın hali ise kaburu. Bu soru hem kolay hem de zor bir soru. Kolay bir soru çünkü eğer ki kelimeyi bilirsiniz hemen cevap verebilirsiniz. Yine zor bir soru çünkü o kelimeyi bilmeniz gerekiyor.
Kaburu giymek dedim ama Japonca'da 35 tane giymek var. Abartıyorum tabii ama çok fazla giymek anlamına gelen sözcük var. Birisi kaburu. Hemen seçeneklere bakalım. Kutsu ayakkabı demek, boshi şapka demek, fuku kıyafet demek, megane ise gözlük demek. Kelimesine göre giymek veya takmak fiili değişmekte. Öncelikle kutsudan başlıyoruz. Ayakkabı için haku diyoruz arkadaşlar. Kutsu haku dediğimizde ayakkabı giymek anlamına geliyor. Bu haku aynı zamanda pantolon içinde kullanılıyor. Pantolon giymek dediğimizde haku diyoruz. Yani zubon o haku dediğimizde pantolon giymek anlamına geliyor. Ayakkabı ve pantolon için giymek olarak haku'yu kullanıyoruz. Devam ediyorum. İkincisi boshi. Boshi demek şapka demek. Şapka takmak anlamında ise kaburu'yu kullanıyoruz arkadaşlar. Boshi o kaburu dediğimizde şapka takmak anlamına geliyor. Diğer şık fuku. Fuku kıyafetti. Kıyafet giymek anlamında ise kiru'yu kullanıyoruz. Fuku o kiru dediğimizde kıyafet giymek anlamında kullanılıyor. Son olarak megane var. Megane gözlük. Gözlük takmak için ise megane o kakeru diyoruz. Buradaki kakeru takmak anlamına geliyor. Yani kutsu, haku, boshi o kaburu, fuku o kiru, megane o kakeru gibi giydiğimiz şeye göre fiili değişmekte. O yüzden bu sorunun cevabı 2 olacak. Yani boshi o kaburu şapka takmak anlamında, boshi o kaburimasu şapka takarım veya takacağım anlamında kullanılmakta. Watashi wa dekakeru toki ni boshi o kaburimasu. Watashi wa dekakeru toki ni boshi o kaburimasu. Hemen diğer soruya geçelim.
今年から日本語をいます。今年から日本語をいます。
Seçeneklere bakalım.
日本語を脱いでいます。日本語を食べています。日本語を習っています。日本語を閉めています。
Hemen kelimelere bakalım. Kotoshi demek bu yıl demek. Kotoshi kara dediğimizde ise bu yıldan itibaren anlamına geliyor. Nihongo demek Japonca demek. Yine o'muz var Japoncayı. Bir de burada T formu var. T imas gelecek ama hangi T imas gelecek? Bu soruluyor. Dediğim gibi daha önceki dersimde anlattığım gibi T imas şimdiki zaman idi. Yani bu yıldan itibaren Japoncayı bir şey yapacağım anlamına geliyor. Hemen şıklara bakalım. Nuide imas var. Nugu soymak demek arkadaşlar. Biraz önceki soruda giymeyi öğrenmiştik. Bu tam tersi giydiğimiz şeyleri soymak anlamına geliyor. Mesela ne öğrenmiştik? Kutsu o haku, boshi o kaburu, fuku o kiru demiştik ama bunların hepsi için nugu diyoruz arkadaşlar. Yani kutsu o nugu, boshi o nugu, fuku o nugu, Kullanabiliyoruz. Fakat megane için, kakeru dediğimiz megane için hazusu diyoruz arkadaşlar. Yani sadece megane yani gözlük için bu nuguyu kullanamıyoruz. O kadar diğer şeyler için soymak anlamında bu nuguyu kullanabiliriz. Hemen devam edelim. Tabeteimas, taberu yemek demekti. Tabeteimas yiyorum. Devam ediyorum. Üçüncü şık naratteimas demek öğreniyorum anlamına geliyor. Narau demek öğrenmek demek. Naratteimas öğreniyorum. Son şıkkımız ise shimeteimas. Shimeru demek kapatmak demek. O yüzden shimeteimas deyince de kapatıyorum anlamına gelmekte. Nihongo olduğu için sorumuza, yani Japoncayı olduğu için öğreniyorum olan üçüncü şıkkı kullanıyoruz. Yani doğru cevap üçüncü şık. Kotoshi kara nihongo o naratte imasu. Kotoshi kara nihongo o naratte imasu. Bu yıldan itibaren Japoncayı öğreniyorum anlamına gelmekte. Hemen diğer soruya geçelim.
彼女はを弾きます。彼女はを弾きます。
Seçeneklere bakalım.
彼女はピアノを弾きます。彼女はノートを弾きます。彼女はコップを弾きます。彼女はスポーツを弾きます。
Hemen kelimelere bakalım. Kanojo var. Kanojo demek o demek. Bayanlar için, kızlar için kullanılmakta. O anlamına geliyor. Boşluk var. Daha sonra da o hikimas var. Hikimas arkadaşlar bir enstrümanı çalmak anlamına geliyor. O yüzden aşağıdaki seçenekleri eğer okuyamazsak bu soruyu çözmemiz imkansız. Bir enstrümanı çalmak ama acaba hangi enstrüman var şıkta? Şıklara bakalım hemen. Hepsi katakana. O yüzden okumaya başlayalım. İlk katakanamız piyano. Piyano demek piyano olduğu için doğru cevap 1 arkadaşlar. Piyano hikimas. Piyano çalmak anlamına geliyor. Kanojo wa piyano hikimas. O piyano çalar anlamına gelmekte. Hemen diğer seçeneklere bakalım. Noto var. Noto demek defter demek. Koppu demek bardak demek. Sports ise spor anlamına gelmekte. Hemen diğer soruya geçelim.
階段で5へ行きました。階段で5へ行きました。
Seçeneklere bakalım.
5匹へ行きました。5階へ行きました。5人へ行きました。5度へ行きました。
Hemen kelimelere bakalım. Kaydan demek merdiven demek. De ise ile anlamına geliyor. Burada merdiven ile. Daha sonra 5 sayımız var. Boşluk var. E iki maçta. E iki maçta gittim veya gitti. İşte öznesine göre değişiyor ama iku fiilinin geçmiş zamanı iku iki maçta olmuş. Yine e var. Bu e yönelmeydi hatırlıyorsanız. Yerden sonra e koyduktan sonra iki maçta dediğimizde oraya doğru gitmek veya gidiyorum veya işte gittim anlamında kullanılıyordu. Yani merdiven ile bir yerlere gittim anlamında kullanılmış. Hemen seçeneklere bakalım. Öncelikle hiki var. Bu hiki arkadaşlar biraz önce çıkan sayaçlardan bir tanesi.
Hiki hayvanları sayarken kullandığımız sayaç. Mesela iki tane kedi dediğimizde nihiki no neko diyoruz. İki tane kedi anlamına geliyor. Diğer şıkkımız ise kai. Kai katları sayarken kullandığımız kelime. Birinci kat, ikinci kat gibi. Hemen devam ediyorum. Nin var. Nin biraz önce çıkmıştı. İnsanları sayarken kullandığımız sayaçtı. Son olarak doğumuz var. Bu doğunun birkaç anlamı var. En çok bilinen anlamı derece anlamı. Arkadaşlar mesela havanın sıcaklığını, suyun sıcaklığını biz bu doğu ile gösteriyoruz. Yine doğunun diğer anlamı kez, sefer anlamı var. Mesela Fuji Dağı'na bir kez tırmandım deyince bu doğuyu kullanabiliyoruz. Yani sorumuzda katı sorduğu için sorunun cevabı 2 olacak. Kaidan de gokai'ye ikimashita. Merdivenle 5. kata gittim anlamında kullanılmakta. Hemen diğer soruya geçelim.
テーブルのに本があります。テーブルのに本があります。
Seçeneklere bakalım.
テーブルの上、テーブルの下、テーブルの横、テーブルの後ろ。
Bu soru basit bir soru çünkü daha önce aynı soruyu size birkaç kere benzer soruları sormuştum. Neden bu soruyu şimdi sordum diyecek olursanız bu sınavda bazen resme bakarak cevap vermeniz gerektiği oluyor. O yüzden bu da resme bakarak cevap vermeniz gereken bir soru. Hemen resme bakalım. Bir masa var. Üzerinde de kitap var ve soruyu okuyalım. Teburu no var. Teburu masa, no ise nın anlamına geliyor. Masanın boşluk var. Nihonga arimasu. Masanın bir yerlerinde yine kitap var ama neresinde? Hemen resme bakıyoruz. Masanın üzerinde kitap var. O yüzden bizim üzerinde şıkkını seçmemiz gerekiyor. Şıklara bakalım. Ue üzerinde demek, shita altında demek, yoko yanında demek, ushiro ise arkasında demek. Biraz kolay bir soru ama mantığını anlayın istedim. Resme bakarak bu soruyu cevaplayabiliyoruz ki cevabı 1 olacak. Teburu no ue ni hon ga arimasu. Teburu no ue ni hon ga arimasu. Hemen diğer soruya geçelim.
お母さんに電話を。お母さんに電話を。
Seçeneklere bakalım.
電話を食べます。電話をかけます。電話を飲みます。電話を裂きます。
Hemen kelimelere bakalım. Okasan anne demek, denva ise telefon demek. Anne, telefon etmek anlamında bir sorumuz var arkadaşlar. Hemen şıklara bakalım. Tabemas var. Tabemas demek taberudan geliyor. Yemek anlamına geliyor. Yani yemek, yerim veya yiyeceğim anlamına geliyor. Denva tabemas olmuyor. Diğer şıkkımız ise kakemas. Bu kakemasın da birçok anlamı var arkadaşlar ve bu anlamlarından bir tanesi de telefon açmak, telefon etmek anlamında denva o kakemas anlamında kullanıyoruz. Şimdilik N5 olduğu için biz denva o kakemas olarak ezberlersek sorun yaşayacağımızı sanmıyorum.
Diğer şıkkımız nomimas, içmek olduğu için nomu'dan geliyor. İçmek olduğu için nomimas içerim veya içeceğim anlamına geliyor. Dördüncü şıkkımız ise sakimas. Sakimas demek çiçeğin açması anlamına geliyor. Mesela hanaga sakimas veya sakuraga sakimas dediğimizde çiçek açıyor veya işte sakura açıyor gibi anlamlara geliyor. Bu sakimas'tan önce ga geliyor arkadaşlar. Ga sakimas olarak kullanıyoruz. Yani cevabımız 2 olacak. Okasan ni denwa o kakemasu. Okasan ni denwa o kakemasu. Bu arada denwa o kakemas'tan önce ni geliyor. Yani telefon açmak istediğimiz kişiden sonra ni koyduktan sonra denwa o kakemasu diyoruz. Mesela babamıza telefon açmak için otosan ni denwa o kakemasu veya bana telefon açmak için mesela Güneş san ni denwa o kakemasu gibi ni koymanız gerekiyor. Sorularımız bu kadar. Geçen derste size kanji listesini ezberlemenizi söylemiştim ama umarım ezberliyorsunuz. Çünkü bu sefer size ek olarak kelime listesini vereceğim. Kanji'ye ek olarak bu kelimeleri de ezberlemenizi istiyorum. Bu kelime listesini de aşağıya koyuyorum. Lütfen kanjisi bitenler kelimeleri ezberlemeye başlasınlar. Tabii ki aynı anda ezberlemeniz de mümkün. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda yine aynı şekilde N5 sorularını cevaplamaya devam edeceğim. Eğer etrafınızda Japonca çalışan tanıdığınız varsa tavsiye etmeyi unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eğer ki sorunuz varsa yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güneşli günler dilerim. Mata ne.